Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte lezzetli, güzel bir otlu poğaça yapacağız. Malzemelerimiz: 1 çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yumurta, rendelenmiş havuç, nane, maydanoz, dereotu, 1 paket kabartma tozu, aldığı kadar un. Öncelikle yoğurma kabımıza bir yumurtayı kıralım. Ardından yağımızı, yoğurdumuzu ve tuzumuzu ilave edelim. Bu karışımları homojen bir kıvama gelene kadar çırpma teli yardımıyla çırpalım. Bu kıvama geldikten sonra havucumuzu, nanemizi, maydanozumuzu ve dereotumuzu ilave edelim. İlave ettikten sonra iyice karıştıralım. Yeşillikler karıştıktan sonra ilk başta kabartma tozumuzu ekleyelim. Ardından yavaş yavaş yedire yedire unumuzu ekleyelim. Bunun nedeni hem daha güzel, hem daha çabuk, hem de daha lezzetli bir hamur elde etmiş olmamız.
Hamur sertleşmeye başlayınca çırpma telini bırakıp elimizle kulak memesi ve ele yapışmayacak kıvama gelene kadar yoğurmaya devam edelim. Hamurumuz kulak memesi ve ele yapışmayacak kıvama gelince üzerine bir bez serpip 15 dakika dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinlendikten sonra tezgahımıza un serpiyoruz ve üzerine bezelerimizi ekliyoruz. Bunun nedeni bezelerimizin tezgaha yapışmaması. Bezelerimiz hazır olunca üzerine bir bez koyup 5 dakika dinlendiriyoruz. Bezelerimiz 5 dakika dinlendikten sonra yağlı kağıt serip tepsi alıyoruz. İstediğiniz iç harcı ve şekli tercih edebilirsiniz. İsterseniz de sade tercih edebilirsiniz. Ben peynirli iç harcı ve bu şekilleri tercih ettim.
Bezelerimizin şeklini verdikten sonra üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. İsterseniz üzerine susam, çörek otu, çekirdek ya da istediğiniz herhangi bir şeyi serpebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına 35-40 dakika atıyoruz. Severek yapacağınız lezzetli poğaçalarımız hazır. Afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.